Bugün bayram ne lan? lan saat 7 olmuş Gidip Darwin'i ve Anay Su uyandırayım Darwin uyan çabuk Ne oldu Gambo Bugün bayrammış Evet Gambo bugün bayram Ama bayram namazına geç kaldık Çabuk olalım O zaman hemen Anay Su uyandıralım Gambo Anay Su uyan çabuk Gambole abi ve Darwin abi Bayram namazına geç kalmışız Kardeşim çabuk olalım Abi ben unutmuşum Önce abdest alalım Sonra karasını çağıralım Bayram namazına gidelim Tamam kardeşim önce abdest alalım Sonra karasını çağıralım Evet arkadaşlar camiye geldik Şimdi bayram namazı kılalım Daha sonra da bayram kahvaltısı yapacağız Evet arkadaşlar bayram kahvaltımız hazır herkese afiyet olsun